Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bu videoda arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Biraz önce güncelledim, bütün her şeyi indirdim. Hep beraber sizinle beraber deneyeceğiz. Ben de hiç moda dair hiç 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 bir şey bilmiyorum. Sadece işte yine her zamanki gibi TikTok'ta gördüğüm birkaç tane kesitler vesaire vardı. Tabii ki de arkadaşlar videoyu geçmeden önce şöyle videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayalım. En sonki videoma üç K like gelmemiş. Yani demiştim ki üç K like gelirse aranızdan bir kişiyi seçip Royal Pass hediye edeceğim diye ama maalesef gelmemiş. O zaman bu videoyu sizlerden üç K like istiyorum. Eğer bu videoyu üç K like gelirse aranızdan bir kişiye, hatta iki mi olsa acaba? Yani daha durun. Bu seri yeni başlattım zaten. Bir haftadır da yoktum. Yani bu videoya üç K like gelirse aranızdan bir kişiye yine Royal Pass hediye edeceğim. Eğer gelirse tabii ki, bir önceki videoya gelmemiş çünkü. Şimdi şöyle küçük baktığımızda arkadaşlar üç nokta sekiz güncellemesi bu arada. üç nokta yedi güncellemesi çok güzeldi. Çok keyifle oynuyorduk. Bu da üç nokta sekiz güncellemesi ve mod olarak Buhar Cephesi diye bir mod gelmiş arkadaşlar. Erangel'a, Rondo'ya ve Livi'ye gelmiş. Diğer haritalara baktığımızda onlarda herhangi bir mod yok. Yani bu üç haritaya arkadaşlar sizler seri bir şekilde like'ları gönderirken ben de hemen seri bir şekilde maça geçiyorum. Bakalım modda bizi neler bekliyor, neler karşımıza çıkacak, eğlenceli mi, nasıl, hepsine bakacağız teker teker. Sizleri de daha fazla bekletmiyorum. Maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, güncelledik şöyle.
Victor babam.
Geldik buraya. Hocam bu ne? Burası değişmiş yine. Buraya bir şeyler gelmiş. Arkada tren miren var. Fomex. O erkek yalnız. Bu erkek. Fomex kudurma istersen. Ne yapıyorsun?
Bu mu erkek?
Altına niye girdin? Kızsızlıktan artık var ya.
Yok, ben bu ablayı istiyorum.
<laughs> Oğlum bunun hareket etmiyor, bir şey yapmıyor da lan trende giriş yapıyoruz. Aa, bunun giriş animasyonu da bu şekildeymiş. Şöyle haritaya baktığımızda arkadaşlar iki tane etkinlik alanı var. Diğerleri de şu mavili, işte yeşili, sarılı olan yerlerde trenlerin geçtiği yer oluyor. Şu ilk etkinlik alanına bir atlayalım. Hadi bakalım gidelim. Başka şöyle e, ne varmış? Buhar kent olarak geçiyor etkinlik alanı zaten. Kasırga treni var, yük merkezi, Utgard Kalesi falan var. Oraların hepsine bir gidelim. Tepeden baktığımızda da arkadaşlar etkinlik alanı baya baya büyük. Ortasından da bir tane tren geçiyor gördüğünüz gibi. Heyecanlandım bir tık. Bakalım bizi neler bekliyor. Girelim direkt hadi.
Bu
Şöyle
kırk elli kişi gelecek.
ne?
atladık.
Az kişi geldi.
Yalnız yine Allah!
elli kişi gelecek.
Aa kaç.
Yine sağ üst tarafta kaç kişi olduğu da
<clears throat>
Adam silah buldu, ben kaçtım.
gözüküyor arkadaşlar.
Nasıl düşmezsin? Kanka şunun canı bir.
Marked a location.
Helal.
Oğlum çok karışık.
Famex. Safe'im.
Tamam, ben aldım bunu. Tamam, kurtarabiliyorsak tutun bizimkileri. Çok iyi.
Kit var mı?
Watch out!
Önümde. Önümde. Önümdekine vuracağım. Bekle.
Nerede? Çok... Alan üst taraf varmış.
Watch out!
Kaydı gelsene böyle. Seni tutayım.
Abi aşağısı da gelmiş ya. Famex.
Bir şey söyleyeceğim. Bu müzik ne alaka?
Bu müzik, şu müzik şu abla çalıyor.
Marked a location.
Abla çalmasana o müziği ya.
Yine ablacığım çalmaz mısın şu müziği? Biz yukarı nasıl çıkacağız? Bura teşkilat yeri gibi aynı.
Her yerden silah sesi geliyor ya.
Silah. Abla bir şey yapalım mı? Sisin var mı abla?
Vallahi çıktım ben. Yapacak bir şey yok. Geldim böyle. Allah geliyor. S on ikisi var.
Önünde biri var. Benim silah yok. Çok iyisin.
Bir tane daha var.
Ada var önünde senin.
Önümde.
Watch out!
Burası da var.
Helal sana. Çok iyi, çok iyi.
Watch out!
Devam.
Burada biri var. Bana oynuyor, benim canım bir.
Aa, çok yönlü manevra buldum. Çok yönlü manevra buldum. O ne işe yarıyor?
Help, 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 help me. Ölüyorum.
Oha.
Tamam vurdum.
Tamam, aldınız mı?
Çok iyisin.
Çok iyisiniz be. Hadi bakalım. Adam geliyor yalnız yine. Oha, bu adamlar bir şeyler bulmuş.
Abla bir gizli bir yer göstereyim mi? Kimsenin çıkamadığı. Sesin var mı? Ha, bende varmış.
Bunlar giriyor yukarıdan bir yerden.
Fark ettim, yukarıdan girdiler, nasıl girdiler? Önümdeler, önümdeler.
Biri bana molotof attı.
Aşağıda.
Watch out!
Biri baygın.
Ha?
Tam karşımda.
Ay, yelek çıktı, çok iyi. Tamam, geliyorum oraya.
Tam karşımda bir kişi. Bir...
Tamam, hepsini aldınız mı?
Helal lan, vurdum mu hepsini? Tamam çok iyisin.
Çok iyi, çok iyi.
Bitti bura.
Çok iyisiniz be. Şimdi bizim burada öğrenmemiz gereken ne var mesela? Bende bir şey var. Bunun ismi neydi unuttum. Çok yönlü manevra teçhizatı diyor.
Sadece burada
Bir kullanayım bunu. Mesela ne işe yarıyor?
bu sarı şey ne?
Neye basacağız? Şuna basıyoruz.
Asan asansörmüş bu.
Lan!
Dur dur, asansör çağırma, asansör çağırma, dur.
Kanca gibi bu. Baksanıza. Oha! Yukarı kadar uçtum ben.
Oha nereye gittin?
Lan buralara çıkabiliyorum ki. Ölüyorum. Bırak şu elindekini. Bıraksana artık.
Üstte adam var, içeride kim var dikkat edin.
Bırak artık.
Marked a location.
Ama karşıda üstte adam var.
Marked a location.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Elindekini çabuk bırakmıyor.
Abla üstte adam var.
Farkındayım.
Bir S S'i var. Tam şurada.
Marked a location.
Safe misin Enge?
Ya abla bir müzik çalma ya.
Marked a location.
Safe'im.
Watch out!
Gelin şu adamı alalım da.
Bir sisi alırsın beni.
Tamam, düşürdüm ben onu.
Tamam ben Engin oynuyorum. Teksiniz.
Marked a location.
Bak hala köşede, hala köşede.
Engin'i e, kurtaralım.
Kit var mı?
Engin'deyim ben.
Tren geliyor.
Kit mi yok.
Sağda da adam var. Vallahi bu nasıl bir mod böyle?
Allah kahretsin.
Allah kahretsin.
Ya molotof yedik.
Yapmayın, geliyoruz.
Yaktı. Vallahi yaktı.
Helal sana. Biri daha var gibi ama. Evet. Ayı var. Ayıcım.
Geri gelebilir miyiz?
Ne yapıyorsun ayı?
Kit yapacaksan da geliriz.
Tamam. Şu önde birkaç kişi kaldı. Ama arkadaşlar bu mod... O ne lan? Yalnız bu tüplü şeyi, uçan şeyi bırakana kadar silah elinden çok geç çekiyor ya.
I'm recalling a teammate.
Çok sıkıntı var bu arada.
Recalling a teammate.
İki saat eline silah çekilmiyor.
Thanks.
Arka geliyor. Tam bot bu.
Watch out.
Arkada gerçek adamlar var. Geliyorlar.
Ben de geliyorum şimdi.
Şöyle gel.
Engin'i çağırdım.
Çok kişi. Çok kişi, çok kişi, çok kişi, çok kişi. Başka giriş yönü var herhalde. Bu bir yerden girdi.
Bilmiyorum. Bil- Hiçbir fikrim yok benim.
Allah kahretsin.
Direkt bas bizimkilere.
Allah kahretsin, neredesin? O ne? O nereden sıkıyor bana ya? Anlamıyorum. Kılıç. Kılıç kullandı.
Dur, dur, dur.
Biz geldik, dört kişi kalmış.
Sakin, sakin.
Çok iyi.
Balkon gibi yerde.
Sakin, sakin.
Önümde. Hmm, bu kılıç ne kadar gıcık bir şeymiş. Ne oldu kanka?
Sanırım bu abi ninja'ya dönüşüyor.
Info var mı? Geldik.
Aşağıda var.
<clears throat> Aşağıda nerede?
Alt katta.
Biraz vurdum.
Helal sana be.
Vurdum onu.
Çok iyisin.
Çok iyisin.
Daha var.
Seni bir çekelim de.
Birisi daha var, tam karşımda pusuyor.
Fomex'teyim ben. Fomex'i ben alıyorum.
Allah kahretsin. Tamam, onu da aldık. Okey. Bittiler mi? Aa, bunların takım bitti.
on iki, son iki.
İki kişi kaldı.
Son iki kaldı.
Son iki.
Şimdi şu et, orta bölüm nerede? Biz bu canlanma hakkını, kartını falan nasıl alacağız?
Marked a location.
Canlanma kartı yok diye biliyorum ben.
Nasıl yok?
Abla gel burayı açalım.
Saçmalamayın.
Burayı aç abla.
Tamam. Bu neymiş? Böyle bir yer aç.
Buraya kimse çıkamıyor.
Bura ne bu ya?
Sadece açan kişi çıkıyor.
Şöyle bir yer açıyoruz bu arada.
Açıyorum.
Bu ne bu böyle? Gizli bir yere gidiyoruz. Atlayın gençler.
Heh, girin.
Allah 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 Allah. Kapat.
Kapansana.
Kapan artık. Heh.
Oğlum sıkıştık kaldık buraya. Yalnız buraya bir daha adamlar gelebiliyor.
Hani sadece açan çıkıyordu.
Bir önceki mod gibi değil.
İşte açan çıkıyor. Başka kimse çıkamıyor buraya.
Geldik. Selamlar. Tamam. Ne verecek bize buradan? Bunun için mi geldik biz buraya şimdi?
Ne verdi?
Bu nedir şimdi kanka? Bu neydi şimdi?
Buradan normalde sıkabiliyorduk da burayı kapatmışlar. Kimseye sıkamıyorsun buradan artık.
Önümde adam var. Bu gerçek adam mı, bot musun sen kanka? Bot herhalde.
İnşallah.
Tamam, botmuş.
Yok.
Okey. Hani treni bir daha çağıramıyor muyuz buraya gelmesi için? Alan dışında gitmiyor mu acaba?
Çağıramıyoruz galiba.
Ama gitmesi lazım. Bu neymiş?
Ha, tren zaten bir kere çağırabiliyoruz buraya galiba.
Konuş diyor. Aha, soda mı veriyor?
Ama
Sağlığımızı
Yani o da enerji gibi bir şey.
gelmek üzere yazıyor.
yeniliyormuş. Arkadaşlar bu tren istasyonunda şöyle bir şey var. Para buluyorsunuz. Parayı bulduktan sonra limonata ve soda var. Tatlı ve ekşi e, işte tatlı ve ekşi limonata içerek sağlığını orta, orta düzeyde yenile diyor.
Burada bot var.
Nerede?
Abla burada bot var. Burada.
Geliyorum. O zaman bunu kullan.
Köprüde.
Geldim. Botçuk ben geliyorum, sen giriyorsun. Yalnız bayağı geç oluyor bu. Bunlara rush atarken dikkatli. Silahı çok geç geç çekiyor. Bence bunu düzelteceklerdir ya. Tren gelmek üzere diyor.
Aa, tren geliyor diyor.
Tren geliyor, tren. Binelim. Yani etkinlik alanı gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bayağı büyük. Birazcık da karışık ama yani yeni geldiğinde karışık geliyor tabii ki. Oğlum.
Lan birine tren
Lan uçuyorum lan. Lan.
Lan!
çarptı.
Lan uçuyorum.
Lan!
<laughs> Oğlum ne yaptın?
Bakırköy'den geçiyor mu?
Bakırköy mü? Fomex'i tutun.
Önüne geçmememiz onu öğrenmiş olduk.
Nasıl çık gireceğiz?
Teşekkür ederiz.
Ha, girdim.
Atla abla.
Merdiven var abla.
İçeride ya adam varsa?
Kaç saniyesi var? Yetişir miyiz?
Aha, loot var.
Bilmiyorum.
Paraları da buldum.
Ama kendini kaldırma falan var.
Aa! Canlanma kartı buradan veriyormuş.
Allah kahretsin gidiyor.
Atlaya. Fomex görüşürüz.
E nereye gideceğiz biz?
Aa, Fomex kılıç da geliyor.
Gitmeyecek ki bu. Duracak burada.
Aa.
Gidemeyecek ki. Gidecek yer yok.
Fomex. Lan.
Bitti.
Nasıl bitti?
Geri dönüyoruz.
Geri dönmesi lazım.
Aa, Fomex.
Beni tut.
Fomex.
<laughs> Fomex ne yapıyorsun? Gözünü seveyim.
Fomex. Kit basmak yerine buraya uçmayı tercih etti.
<laughs> Geri dönemiyor muyuz?
Alan çok uzak bu arada.
Tren bizi götürsene.
Hayır.
Alan çok uzak.
Nasıl gideceğiz?
Hadi biri dev olsun bizi götürsün. Biri dev olsun bizi götürsün.
Dev dev. Evet, ben dev olacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi bir tane şırıngam var elimde. Bunu bastığımız zaman dev oluyoruz. Ama kaç dakikası falan var?
Abla ekranda bir şey çıkacak, sakın ona basma. Direkt düşüyorsun.
Tamam. Dur.
Deveden çıkıyorsun.
Basıyorum o zaman. Bastım.
Bastım valla. Oy!
Bismillah.
Açılın açılın.
Ona ne avrat.
Allah kahretsin.
Lan aklıma kurt modu geldi
Ne oldu bana? Atlayın
Kaçır beni, kaçır
lan.
Bin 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 bin.
beni.
üstüme.
Binemiyoruz.
Atlayın.
Binemiyoruz. Bir kişi
Nasıl bineceğiz?
Nasıl?
biniyormuş. Allah kahretsin.
Gidelim,
<laughs>
Koşun.
bunun süresi var. Oha! <laughs> Bu ne?
Oha çok hızlı gidiyor.
Çok iyiymiş bu dev işi.
Abla sen ne yapıyorsun? Abla sen boyun kısaydı.
Normalde cüceyim arkadaşlar. Burada da dev oldum. Hadi. Hadi bakayım.
Kılıç güzelmiş lan Kayla.
Bu ne?
Uçması gitmesi.
O yumruk atıyor hep. Bu ne? Bu ne? Aa!
Abla ne yapıyorsun?
He.
Abla çok yakışıklısın.
Ben yakın... Ya beni niye kız karakter yapmadınız? Bu ne? Erkek oldum ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buraya kadar nasıl hızlı geldik biz? Çüş yani. Oha! <laughs> Lan dev!
Lan
Geçemedik oradan. Yetişmedi. Çok uzun geldi. <laughs> Ama biz alttan geçmek
Kayla şu ne?
Marked a location.
istiyoruz.
lan attı beni.
Aa, dev yıkıldı. <laughs>
Onlar bir işe yarar.
Kayla tren, Kayla.
Neredeyse.
Yer mi değişelim?
Yer değiştireceğiz.
Kayla açıyorum.
Tamam.
Müziği açıyorum.
Aç abi.
Git artık alana, git artık.
Allah kahretsin, ne yaptın? Müzik açtı bu çocuk.
Müzik açtım.
Trene binelim biz de üstüne üstüne. Bas artık, treni yakalayalım. Tren de çok hızlı gidiyor.
Kayla soda da aldım. Bak soda içeceğim şimdi. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bas bas bas.
Enerji veriyor ya.
Treni yakalayalım artık.
Durakta yetişirsiniz. İleride durak var. Orada yetişirsiniz.
Durak nerede? Bakayım.
Biraz ileride. Biraz ileride dedim Gatka'da.
Ee, ya bayağı ilerideymiş.
Bir şey değil mi? Diğer durakta inmemiz lazım. Diğer durakta inmemiz lazım çünkü tekrardan arkaya doğru gidecek.
Alan dışına götürecek sizi.
İnip diğer trene binelim o zaman, daha mantıklı.
Yeşil trene binmek mantıklı, evet.
Evet.
Yeşil tren şurada. Ona yetişemeyiz ki.
Yetişiriz yetişiriz.
Run iste, Run iste. Bize geliyor.
Gel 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 gel.
Son dur dur
Allah.
Adam olabilir ama dikkat edelim.
dur. Buradan soda alın. Soda da bir şeyler veriyor.
Açıyorum.
Bu ne?
Az şans şans şeyi var burada.
Aa, çevirdim.
Aa bu şey.
Ne gelecek bakalım şansıma.
Ayıp.
Ben açtım.
Kötü.
Yelek. Yelek verdi. Kask verdi. Lan yelek nerede?
Ben de açayım.
Bir daha açabiliyorum ki. Param var benim, ben zenginim.
Kaç tane jeton jetonunuza kadar açabiliyorsunuz? Aa bir daha kask yelek.
Dur.
Ya dızlamayın artık, yeter. Allah Allah. Oğlum ben intihar et.
Yelek vermiyor. Kask yelek gösterince bir tanesini veriyor.
İntihar ediyorum ben, hakkınızı
Aa soru işareti.
Bu trene kesin binelim bu arada.
helal edin. Woo! O ne?
Abla ne yapıyorsun orada? O kim?
Manyak. Adam çekirge gibi geliyordu.
Tren geliyor. Tren geliyor. Tren geliyor.
Hadi geliyor.
Tren geliyor. Tren geliyor.
Marked a location.
Yeter artık, yeter yeter.
Trenin önüne yatarsam ne olur?
Hadi uçacağız.
Dur bekle. Aklımda bir şey var. Aklımda bir şey var. Plan uçuruyor mu ya?
Vazgeçtim vazgeçtim vazgeçtim. Çekil oradan, öleceksin. Ah.
Yok lan.
Oğlum ee, giremedim. Ay geldi.
Geri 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 geri.
Dikkat edin ha.
Aşağıya düştüm yine.
Şey
Ha.
Bu tren lootlanmış, dikkat edin.
Burası açılmış mı?
Ben üste girdim bu arada.
Müziği veriyorum, müziği veriyorum.
Ver lan müziği
Müzik açıyor.
Müziği veriyorum.
hadi. Ver lan müziği. O ne? Hadi oynayalım.
Engin gel, Engin gel, Engin, Engin gel. Gel.
Bir saniye.
Trene bin binerim bu arada, alana gidelim.
Müzik bitti.
Burası küçük mod değil mi? Aynen öyle bu arada.
Gelmeyen lazım, gelmen lazım, gelmen lazım.
Gidiyoruz.
Geliyorum geliyorum.
Kalkıyoruz. Ağrı uçtum bir anda, tamam.
Aa!
Engin gel, Engin gel, Engin gel.
Abla dur gitme. Nereye gidiyorsun?
Gel.
İmdat!
Heh. Allah
İmdat beni alın!
Abla.
kahretsin düştü.
Beni alın!
Dur at at at.
Gitmeyin.
Dur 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 yavaş ol ha, tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Sakin. Gidiyor. Az daha var ya.
Trende yer çekimi yok. Bakın zıplayınca gitmiyorum arkaya.
Ee, şurada bir yerde şey yapalım. Trenden atlayalım ya da konteynerlerin orada bir yerde.
Evet. Direkt George'a girelim bu arada. Ben dev olacağım. Benimle beraber gelmek isteyen kim?
Karşıdan gelen trende adam var mıdır?
Tamam.
Olabilir. Atlayalım bu arada.
Baş.
Top kapı, top kapı, top kapı.
Yok yok, biraz daha ileride, biraz daha ileride.
Allah.
Tren kalkıyor.
Hayır hayır, gelin gelin.
Atladım valla.
Şurada bir yerde atlarız. Gelsenize. Alana kadar götürüyor bizi.
Oğlum. Tamam buradan gidelim. Adamlar falan
Bu abi doğru söylüyor olabilir.
Alo.
olabilir.
Adam vuralım ya.
Alana kadar götürüyor da bizi.
Ya alanı boş ver şimdi. Keşif yapıyoruz burada. Başka ne var? Tamam bir tane var. Onu bu uçma.
Georgopol'da pek bir şey yoktur.
Yani çok yönlü manevraya takıyoruz. Bunu güçlendiriyoruz anladığım kadarıyla.
Bu ekrandaki tuş hasar veriyor galiba rakibe.
Şu. Evet hasar vererek adamın üstüne gidiyorsun bununla. Tamam. Aa dev var.
Aa şurada dev var, şurada dev var.
Dev var. Vurun şu devi.
This way to the play zone.
Lan biri dev oldu. Bu dev kimden?
Oha.
Biri binsin.
Omex dev oldu.
Gel bin.
Oğlum. Oğlum gel bineceğim.
Kavga etmeyin gel. Kavga etmeyin.
Sümeyye abla bin, Sümeyye abla bin.
Götür beni çabuk.
Tomek de dev oldu.
Oğlum bu, oğlum tipin ne öyle maymun.
Ben de trenle geliyorum.
Tipe bak.
Gargamel'e benziyor.
Elimize silah alamıyoruz, öyle bir sıkıntı var.
Mağara adamı.
Oha.
<laughs>
Şurada adam mı var balkonda? Yok. Oğlum bu çok hızlı gidiyor.
Oha şurada şurada dev burada.
Marked a location.
Dev burada, dev burada.
Dev orada, koş. Devlerin savaşı.
Tomiş gir.
<laughs> Bas bas.
Tomiş kavga edin.
Hani?
Bak bize doğru geliyor.
Lan bize sıkıyorlar.
Omex deve yumruk at.
Allah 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 Allah.
Deve yumruk at. Deve yumruk at.
Gel lan buraya. Kaçıyor.
<laughs> Oğlum yakala yakala.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Yakala artık şu devi. Bitecek süren. Neyse ben yaparım dev kendimi birazdan.
Gel lan buraya. Kaçtı bu.
Kaçtı. İnsana dönüştü bu. Lan ne oldu?
Hayvan mıydı?
Hayvan gibi bir şey yani sonuçta. Gel. Gel lan buraya. Hayırdır. Ben niye sarışın oldum? Nasıl bir erkek bu?
O sarışın en sevdiğim.
<laughs> Oğlum erkeğe de yürümezsin. Yürü git. Yani arkadaşlar dediğim gibi haritada.
Tam bir yerde dev var.
Aha.
Adam var, adam var.
Watch out!
Aa sen misin?
Ez. Ez
Arabanın üstünden geç.
Aa,
bunu.
Abla ne yapıyorsun? Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allah kahretsin, üstüme zıpladı.
Tamam, bu tekmiş.
Vurdum bunu.
Tamam bitti.
Helal. Başka adam?
Allah kahretsin. Bana çarptın.
<laughs> Ya bu dev olma işi çok hoşuma gitti benim
Ölüyordum.
Aa, para buldum bu ablamda.
ya.
Beleş manzara izliyoruz ya, ne güzel.
Burada bir yerde adam olması lazım.
Bende hala gizli oda anahtarı var. Öyle araç hiç güven vermiyor.
O zaman dur dur. Dur dur inmek istiyorum.
Ha drop.
Adam var.
Hemen çekme olması.
Nasıl oynayacağız?
Acil gelmeniz lazım.
Geliyoruz geliyoruz.
Bir yarım saat oradayız. Kanka adamlar şurada.
Watch out! Adam nerede?
Hmm, son on kişi kalmış.
Ölmeyelim ha bunlara bak. Kılıçla uçarız.
Hayır, buradan sonra kılıç. Kılıç nasıl havada uçacağız ya bu kılıçta? Şurada bir özellik daha var.
Onun adama hasar veriyorsun galiba.
Burada. <clears throat> Eline al artık silahı. Oğlum.
Aha karşıda da varmış.
<clears throat> Oha, ne yapıyorsunuz?
Çok kalabalık. Bir şeyler oluyor içeride.
Aa, silahı bırakmıyor ki.
Allah kahretsin, bu sesler ne?
Silah almıyor ki.
Ha, silah bırakabiliyoruz. Tamam, onu da anladık.
Daha var, dikkat et. Dikkat et.
Aşağıda.
En alt kat.
Ha kendini kaldırma kiti hala var oyunda. Lan.
Yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. İçerideler. Haberiniz olsun.
Tomex bomba attım Tomex.
Helal. Ee, bitti.
Ay bitti.
Yani arkadaşlar.
O, o zaman kalan herkes buradaymış.
Evet, bayağı sevdim. Ya eğlenceli gözüküyor. Eğlenceli geldi bana bir oynarken ama yani şu arkadaşlar çok yönlü manevra teçhizatı var ya, bunu birazcık zor bırakıyor elinizden. Yani silahı çok geç bırakabiliyorsunuz. Bu ölmeniz yüksek yani. Müsait bir yerde durup ondan sonra silah alıp adamları araştırmanız daha mantıklı olur. Onun dışında haritada dediğim gibi iki tane etkinlik alanı var. Buralarda devasa büyük, ne kaç kişi olduğu vesaire gözüküyor. Ayrıca yine küçücük etkinlik alanları var.
We're the best.
Yani oyun içerisinde dev olabiliyorsunuz. Belirli bir süresi var dev olmanın da ama dev olma özelliği bayağı iyi. Çünkü lan dansı kurmayı unuttuk. Yine dans en sonunda işte win aldığınız zaman heykeli kuruyorsunuz ya, oradaki dans da değişmiş oluyor arkadaşlar. Ama konuşmaktan oraya koyamadım. Benim damağım kurudu söylemekten artık.
Yani arkadaşlar aslında ben modu beğendim. Eğlenceli, güzel. Yani diğer modlara göre gerçekten zevkliydi. Dev olmayı falan çok sevdim. Özellikle bu kanca gibi. Çok yönlü tesisat mıydı neydi? İsmini aklımda tutamadım. Onu da baya baya sevdim. Ayrıyetten hani bu tren olayı falan da çok çok iyi olmuş. Başka yani maç içerisinde bilmediğim, görmediğim olaylar oldu mu? Ya da kullanmadığımız başka bir şeyler oldu mu? Hiç hiç bilmiyorum.
Sana yumruk atacağım gel buraya diye.
Zevkli.
Başka var mı arkadaşlar benim görmediğim, sizin görüp yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Yeni modu, yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? Ben çok çok beğendim. Siz de fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik tabii ki de. Son olarak videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayalım arkadaşlar. Attığım her videodan haberdar olmanız için bildirimleri tüm olarak ayarlamanız gerekiyor. Dediğim gibi üç K like'ı da unutmayalım. Eğer üç K like gelirse bu videoya bir kişiye Royal Pass aranızdan yorumlardan birisini seçip göndereceğim arkadaşlar. Mutlaka hem yorum yaptığınızda, yani modla ilgili yorum yaptığınızda yorumunuzu yazın. Yani yanına da I D'nizi bırakmayı unutmayın. üç K like geleceğini düşünüyorum. Sizlere de güveniyorum arkadaşlar. Bildirimleri de tüm olarak ayarlamayı unutmuyoruz. Tabii ki de sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.